Çocuğa bir taş isabet etti. Ardından birkaç zorba daha fazla taş atarak onu yere devirdi. Kız çocuğu onu hızla ayağa kaldırdı ve koşmasını söyledi. Ancak çocuğun bacakları destekliydi ve hızlı koşamıyordu. Zorbalar hemen bisikletlerine binip onu kovalamaya başladı. Kız onu uyarmak için "Koş Forrest, koş" diye bağırdı. Tehlikeyi hisseden çocuk kendini daha hızlı koşmaya zorladı. Tam yakalanacakken tüm potansiyeli uyandı. Gittikçe daha hızlı koştu. Hatta bacaklarındaki desteklerden bile kurtuldu. Herkesten daha hızlı koşuyordu. Zorbalar yetişemedi ve sonunda kovalamacadan vazgeçtiler. Yıllar sonra çocuk büyümüştü. Bir gün aynı zorbalar ona tekrar taş attılar. Kız hala ona koşmasını söyledi. Ancak bu sefer zorbalar onu arabayla kovalıyorlardı. Tam yakalanacakken aniden arkasını dönüp bir futbol sahasına daldı. Hızı tüm sporcuların ötesindeydi. Koç şaşkına döndü ve onu futbol takımına katılmaya davet etti. İşte böylece çocuk kuralları anlamasa bile yıldız bir koşucu oldu. Topu aldığında kimse onu yakalayamıyordu. Sayısız şampiyonluk kazandı. Üstün performansı takıma Cumhurbaşkanından bile bir davet kazandırdı. Üniversiteden mezun olduktan sonra çocuğa askere çağrı geldi. Vietnam'a gönderildi. Ancak otobüste yanına kimse oturmak istemedi. Sadece bir siyahi adam elini uzattı. En iyi arkadaş oldular. Çocuk ordu rekorlarını bile kırdı ve generalleri şok etti. Ama bir gün birlikleri pusuya düşürüldü. En iyi arkadaşı ona koşmasını söyledi. Çocuk hızla koştu. Bir askeri diğerinin yanından geçerek ilerledi. Sonunda ön cepheden kaçtı. Ama arkasına baktığında herkes gitmişti. Onları bulmak için geri döndü. Yolda birçok yaralı asker buldu ve onları tek tek geri taşıdı. Ama en iyi arkadaşı Bubba ağır yaralıydı. Çocuk bir hava saldırısından hemen önce onu kaldırdı ve güvenli bir yere taşıdı. Maalesef en iyi arkadaşı yine de vefat etti ve sahip olduğu tek arkadaşını kaybetti. Kurtarma sırasında Forrest kalçasından vuruldu. Silah arkadaşı ona masa tenisi oynamayı öğretti. Forrest günlerce topa bakmaya devam etti. Gerçekten iyi oldu ve silah arkadaşları arasında en iyi oyuncu haline geldi. Daha sonra Cumhurbaşkanı ona bizzat bir madalya verdi. Çocuk o anı anmak için dışarıda bir fotoğraf çektirmeye gittiğinde bir grup savaş karşıtı gazi onu kalabalığın içine çekti ve bir konuşma yapması için sahneye çıkardı. Ama tam konuşmaya başlayacakken biri mikrofonun fişini çekti. Tamir edildiğinde çocuk konuşmasını bitirmişti. Ayrıca gaziler için masa tenisi oynamaya davet edildi ve milli takıma girdi. Hatta iyi niyet maçı için Çin'e bile seyahat etti. Döndüğünde herkesin bildiği bir isim haline gelmişti. Ama çocuk hala koşmaya devam etmek istiyordu. Bir gün bir kez daha yola çıktı. Küçük kasabadan koşarak çıktı. Tarlaları geçti ve kıtaları aştı. Koşmayı hiç bırakmadı. 3 yıl sonra tüm Amerika Birleşik Devletleri'ni baştan sona kat etmişti. Çok geçmeden manşetlere çıktı. Röportaj yapmak için muhabirler geldi ve birçok insan onun yolunu takip etmeye başladı. Bunun bir trend olduğunu düşünüyorlardı. Ama bir gün aniden durdu. Çok yorulmuştu ve eve gitmeye karar verdi. Çocuk eve döndüğünde kız ona bir sürpriz yaptı. Onun çocuğunu doğurmuştu. Bu adama saygı duyuyor musunuz? Lütfen yorum yap.